Ama özellikle bize söylediği şu Kur'an ve bir bal getirdik ama balın reklamı yok üzerinde. Allah abiler şu ikisine şifadır diyor. Allah çok ilginç bir şey. Buna da ayette şifadır diyor. Kur'an'ın içerisinde bu kitapta şifadır diyor. Bu balın şifa olduğunu hem iman ettik hem de bilimsel olarak bunu ne yaptık? Kabul ettik değil mi? Hangi tıp doktoruna giderseniz gidin balın size şifa olduğunu söyler. İçerisinde bakteri bulundurmadığını, bozulmadığını ve büyük bir mucize olduğunu Allah da söyledi bilimsel olarak. Bize zaten Allah'ın söylemesi yeter ama bazı insanlar da ya bunu bilim, bilim olarak destekliyor mu dese evet bunu bilimsel olarak destekliyor. Şimdi Allah bu kitaba da şifa diyor, buna da şifa diyor. Şimdi sıkıntımızı anlatacağız bu konu üzerinden abiler. Sahabenin biri geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü karnım ağrıyor. Allah Resulü dedi ki git bal ye. Bal yedi geldi ertesi gün. Dedi ki karnımın ağrısı geçmedi. Allah Resulü dedi ki git bal ye dedi. Gitti bal yedi bir daha geldi. Ey Allah'ın Resulü karnımın ağrısı geçmedi. Allah Resulü dedi ki git bir daha bal ye dedi. Gitti bir daha bal yedi. Ve ertesi gün geldi dedi ki Allah'ın Resulü karnımın ağrısı geçmedi. Allah Resulü döndü dedi ki senin karnın vallahi yalan söylüyor dedi. Çünkü Allah ayette bu balın içerisinde şifa vardır diyor. Ve gidiyor ertesi gün geldiğinde diyor ki vallahi diyor şifayı buldum diyor. Şimdi şifa bunun içerisindedir. Peki ben bu şifayı tabiri caizse şu kavanozun ağzını açmadan şu şekilde yalamaya başlasam bu bana şifa verir mi? Verir mi? Vallahi vermez. Ben bunu açmadıktan sonra, parmağımı bandırmadıktan sonra, bandırıp da ağzıma götürmedikten sonra şu bal bana hiçbir şekilde şifa vermez. Ben bunu yüzyıllar boyunca kucağımda taşısam, yanımda taşısam, etrafımda gezdirsem şu bal bana şifa vermez abiler. Verir mi? Vallahi aklı başında olan bu şekilde yaptığımda şifa vermez. Şifa verdiğini söyleyemez. Ama ben bunu açsam, günlük olarak bir kaşık bir kaşık yesem bana şifası olur mu? Cevap verin abiler. Olur değil mi? Güzel. Şimdi geldik bu kitaba abi. Şu kitabı ben Ramazan'dan Ramazan'a açsam, Mevlüt'ten Mevlüt'e açsam, kurbandan kurbana açsam, gelinlerin çeyizliklerinde açsam, iki aşiretin kavgasında açsam, bir sıkıntıya düştüğümde açsam, bu bana şifa verir mi?
Vermez. Nasıl şifa verecek? Tıpkı balda olduğu gibi her gün şunun sayfalarını biraz açıp içerisinden tabiri caizse bir parmak bandırmadan, daha doğrusu birkaç sayfa okumadan bu kitap da bize şifa vermeyecek abiler. Bugün ruhsal sıkıntılarımız, psikolojik sorunlarımızın hepsi şu Kur'an'dan uzak kaldığımızdan dolayıdır. Vallahi Müslüman şu kitaba yönelsin, hiçbir sıkıntı kalmayacak. Cuma günkü derse gelenler, Cuma günkü dersi anlattık. Kur'an'ın içerisinden özellikle Mülk suresi, Vaka suresi, Ayet-el Kürsi, Amene Resulü, Felak, Nas, İhlas ve Fatiha gibi surelerin bize nasıl faydası, katkısı olduğunu Cuma günkü derste anlatmıştık. Senin bugün problemin, ruhsal sıkıntıların varsa vallahi yöneleceğin tek şey budur. Biz bugün psikolog kapılarında tabiri caizse kapı kapı geziyoruz. Evet, onlar da gereklidir bu noktada. Ama oraya gitmeden önce vallahi bu kitaba başvurmazsanız sizin derdinizi çözebilecek hiçbir şey yoktur. Bakın Allah Resulü ne diyor? İyi dinleyin abiler. Allah Resulü ne diyor? Kim şifasını Kur'an ile aramazsa Allah ona şifa vermesin diyor. Duydunuz mu bu hadis önce? Sahih olarak geliyor. Kim e, kim şifasını Kur'an yolu ile aramazsa Allah ona şifa vermez veya diğer bir rivayete göre ona şifa vermesin diyor. Bugün şifamızı ne arıyoruz abiler? Canımız sıkıldığında Allah'a hamdolsun ki kendimiz için konuşmayalım ama Menderes'e gidip iki kafa çekmeyle bugün şifa aranıyor. Derdimizi insanlara anlatarak şifa arıyoruz. Vallahi derdini buraya anlatırsan ancak çözüm bulursun. Allah'a anlatmadığın hiçbir derdin çözümüne ulaşamazsın. Allah'a anlatmadığın hiçbir problemi çözemezsin. Ne zaman çözeceksin? İşte Allah'ın sana şifa dediği bu kitap ile çözeceksin. Çünkü Allah Resulü bize şöyle diyor. Şu iki şifaya devam edin diyor. Birincisi Kur'an, ikincisi baldır diyor. Allah Resulü de söylüyor. Şu iki şifaya mutlaka devam edin diyor. Yani burada balın reklamını yapmayalım ama yapmamız gereken bir nokta da Tuna bal satmıyorsun değil mi? Tamam. Yapmamız gereken bir nokta da Allah Resulü'nün bize bildirdiği iki şifaya ne yapmamız gerekiyor? Devam etmemiz gerekiyor abiler. Çünkü Allah bize ikisi için de şifa demiştir. Ama şifayı cenazeden cenazeye, mevlütten mevlüde, ondan sonra Ramazan'dan Ramazan'a denk gelirse sohbette bu kitabı bu şekilde açmayacağız. Nasıl açacağız? Günlük olarak her gün bize bir doktor reçete yazdığında sabah akşam kullanıyoruz ilaçları değil mi? Ya da günlük olarak kullanıyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah da Allah Resulü üzerinden bize bir reçete sunmuş. Bu reçeteyi kullanırsanız şifa bulacaksınız. Kullanmadığınız takdirde O artık Allah ile sizin aranızdadır. Ve Allah diyor ki ayette dikkat edin, kendinize evler edinin diyor. Allah için abiler dikkat edin, konuyu bu ayeti bitiriyorum. Allah diyor ki arılara kendinize evler edinin. Peki bize burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Ey insanoğlu, sen de kendine evler edin diyor. Nasıl evler? İnsanlara faydalı olacaksın. İnsanlara orada bal üreteceksin. İnsanlara şifa olacaksın. Yani ilim meclisleri oluştur diyor. Bunun örneğini neyde verebiliriz? Abiler, Darul Erkam da, Erkam bin Erkam'ın evi de bir evdir. Darun Nedve de küfür meclisi de bir evdir. Ama hangi evin içerisinde